Herkese merhabalar. Ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Bu videoda özellikle başlangıç ve orta seviyedeki oyuncuların yararlanabileceği beş farklı tuzaktan bahsedeceğiz. Bu tuzakları ister kendiniz oynayın, ister rakibiniz size oynasın, bilmeniz tabii ki de gerekiyor. Ve düşmemeniz için ya da rakibi düşürmeniz için isterseniz hemen bu tuzaklardan bahsetmeye başlayalım. Evet, beyazlar D dört oynayarak başlıyor, siyahlar D beş. Bu pozisyonda biliyorsunuz ki en çok oynanan hamlelerden biri C dört hamlesi ve bu vezir gambiti olarak adlandırılıyor. Gambit açılışta yapılan piyon ya da taş fedalarına deniyor. Beyaz oyuncuların vezir gambiti oynarken en çok korktuğu şey tabii ki de bu gambitin kabul edilmesi. Yani rakip benim piyonumu yerse ben ne yapacağım? Bu piyonun sonrasında nasıl geri almaya çalışacağım? Tabii ki bunun çok kolay bir yolu var. Beyazlar hemen E üç oynayarak filin çaprazını açıyor ve fille bir sonraki hamle bu piyonu yemek istiyor. Bu pozisyonda çoğu başlangıç seviyesindeki oyuncu biraz da e, bu piyonu tutmaya yönelik B beş gibi bir hamle oynuyor. Bu piyonu hemen vermek istemiyor tabii ki. Ancak bu çok iyi bir hamle değil ve sonrasında hala bu piyonu korumaya devam ederse bizim ilk tuzağımıza düşmüş olacak. Beyazlar bu pozisyonda buradaki piyonları zayıflatmak adına A dört oynayarak C dört piyonunu koruyan B beş piyonunu yıpratmaya, zayıflatmaya çalışıyor. Tabii ki bakıldığı zaman buradaki piyonları korumaya yönelik örneğin siyahlar A altı gibi bir hamle yaparsa beyazlar hemen A çarpı B beş alıyor ve devamında siyahların açmazdan dolayı geri yiyemediğini görüyoruz. Dolayısıyla bedava piyon kazanacağız ve kazandık ve bir sonraki hamle diğer piyonu da rahatlıkla yiyeceğiz. Dolayısıyla A altı bir seçenek değil. Diğer bir yandan e, tamam buradaki piyonları e, zayıflatmak istiyorsun, ben direkt bu piyonu yemek istiyorum derse e, siyahlar sonrasında örneğin vezir A dört şah gibi bir hamleyle sonrasında rakip hangi taşla kapatırsa kapatsın bir sonraki hamle bu piyonu da yiyeceğiz ve rakibin piyon yapısı çok zayıf kalmış olacak. Dolayısıyla beyazlar zaten bu pozisyondan mutlu olacak. Bu da onun için bir seçenek değil. Dolayısıyla burada C altı yani son seçenekle B beş piyonu korumaya devam etmek istiyor. Çünkü A çarpı B beş, C çarpı B beşten sonra aslında bakıldığı zaman C dört piyonu hala güzel bir şekilde herhangi siyahlar taş kaybetmeyecek bir şekilde C dört piyonu B beş ile koruyor gibi gözüküyor. Ancak bu pozisyonda beyazlar oyunu direkt kazanıyor. İsterseniz siz de bir bakın.
Evet, vezir F üç. Açılan uzun çaprazdan ve rakibin kalesinin her ne kadar hiç hareket etmese de köşede olduğu yerde dursa da korunaksız olan vaziyetinden yararlanan bir hamle. Ve vezir F üç hamlesinden sonra siyahların bu kaleyi koruması için, güzel bir şekilde koruyabilmesi için hiçbir hamlesi yok. Ve sonrasında tabi ister at C altı oynayarak bu atı geri vermek zorunda kalsın, ister fil B yedi oynasın. Sonrasında beyazlar taş kazanacak ve sonrasında kazanç pozisyona geçmiş olacak. Evet, bu çok güzel. Benim de zamanında tabi başlangıç seviyesindeki oyuncularla oynadığım zamanlarda birkaç defa yutturduğum e, tuzaklardan bir tanesiydi. Evet, bu tuzağımız da yine D dört ile başlıyor. D beş, bu sefer siyahlar adına bir tuzaktan bahsediyoruz. Beyazlar yine çok sık oynanılan, az önce gösterdiğimiz gibi C dört ile vezir gambitine girmeyi teklif ediyor ve siyahlar burada E beş şok edici bir karşı gambit oynuyor ve kendisi de E beş piyonunu teklif ediyor. Gambit yapıyor. Buna Albin karşı gambiti deniyor. Günümüzde özellikle bundan yaklaşık beş on yıl kadar öncesine kadar zannedersem özellikle üst seviyede Alexander Morozevich, Rus büyük usta bunu başarıyla uyguluyordu. Beyazlar D çarpı E beş oynayarak bu gambiti kabul ediyor ve siyahlar D dört oynuyor. Evet. Şimdi burada tabii ki de birçok farklı hamle var beyazlar için. Örneğin at F üç ya da A üç gibi piyon e, sürüşü bu pozisyonda gayet güzel hamleler. Ama burada beyazlar rakibin merkezdeki piyonu da kaldırmak adına ve buradaki vezirlerin birbirine bakmasından yararlanmak adına E üç gibi bir hamleyle devam ediyor ve eğer siyahlar bu piyonu yerse beyazlar ilk başta vezirleri takas edecek ve rakibin rokunu da bozmuş olacak ve sonrasında fil E üç geri oynayarak hem piyon önde hem de rakibin şahının merkezde kalacağı çok güzel kazanç bir pozisyon oynamak durum oynayacak. Dolayısıyla beyazlar bu sebepten dolayı E üç oynuyor. Ama burada bir şeyi göz ardı ediyor. Burada siyahların çok güzel bir hamlesi var. Fil B dört, şah. Şah tehdit altında. Tamam, beyazlar da diyor ki ben bundan çok endişe etmiyorum. O yüzden fil D iki ile de basitçe devam edebilirim. Eğer sen beni yersen ben de vezir ya da atla seni geri yiyebilirim ve yine her şey yolunda gibi gözüküyor. Evet, beyazlar haklı ama siyahların çok daha güzel bir devam yolu var. Güzel bir hamlesi var yine gözden kolaylıkla kaçırılabilecek. O da D çarpı E üç. Evet, almak istiyorsan benim filimi alabilirsin diyor. Bedava. Beyazlar bu fili yiyor. Bedava taş diyor. Şimdi burada Vezirler birbirine bakıyor. Siyah vezir beyaz veziri yiyebilir ancak beyaz vezir koruyan bir şah var. Yani vezir yarı korunaklı. Sadece bir taş tarafından korunan bir taş. Dolayısıyla siyahlar eğer bu şahı saptırmanın bir yolunu bulabilirse veziri, rakip vezir, yani bizim aslında <laughs> vezirimiz, beyaz veziri bedava bir şekilde yiyebilecek. Evet, siyahlar ne oynuyor? E çarpı F iki. Şah. Beyaz şah zaten yerse o zaman gönül rahatlığıyla bedava vezir alacağız ve kazanç pozisyona geçeceğiz. Dolayısıyla burada tek hamle şah E iki oynayarak veziri korumaya devam etmesi lazım beyaz şahın. Evet, şimdi bu pozisyonda bakıldığı zaman beyaz şahla beyaz vezirin çapraz bir şekilde, bakın siyah fil G dörde bakıyor, çapraz bir şekilde konumlandığını görüyoruz. Ancak hemen fil G dört şah çekersek at F üç gibi bir hamleyle bu e, tehdidi çok kolay bir şekilde savuşturabilir beyazlar. Dolayısıyla hemen fil G dört oynamıyor siyahlar. Diğer bir yandan bu atı kaldırmak için direkt vezire çıkıp rakibin kalesinin veziri geri yiyeceğini umarsa tabii ki de bu pozisyon ona kazanç. Fil G dört hamlesinden sonra, ancak vezir çıktıktan sonra beyazlar hemen kaleyle bu siyah veziri yemez. İlk başta bu vezirden kurtulur. Şah çeker. Şah aldıktan sonra şimdi bu veziri yiyor. Dolayısıyla bu pozisyon da siyaha kazanç değil. O yüzden siyahların çok güzel bir hamlesi var bu pozisyonda. F çarpı G bir at. Ama at bulamıyoruz. Nereden bulacağız? İki tane at yan masalardan. Tabii ki de bizim yan masamızdan aldığımız bir atımız var. Hemen ata terfi ettik. Ve ne yapmış olduk? Yine şah çekerek terfi ettik. Ve beyaz vezir bizim siyah vezirimizi yiyemeyecek. Şah tehdit altında olduğu için. Diğer bir yandan kale yedikten sonra ne olacak? Az önceki varyantta olduğu gibi fil G dört ile oyunu kazanıyoruz. Dolayısıyla at G birden sonra tekrardan şah E bir gibi bir hamle yapması lazım. Ve bundan sonra da vezir H dört gibi hamlelerle siyahlar avantajını çok daha üstün bir vaziyete geçiriyor. Bu da bilinmesi gereken yine tuzaklardan biri. Ee, Albin karşı gambit çok sık tercih edilen, oynanan bir gambit olmadığı için rakiplerinizi çok kolay bir şekilde bu tuzağa düşürebilirsiniz. Genel olarak çok da keskin ve başka tuzakları da içinde barındıran bir gambit. Dolayısıyla özellikle başlangıç ve orta seviyedeki oyuncular bu gambiti gönül rahatlığıyla deneyebilir, maçlarında uygulayabilir. Bu da ikinci size göstermek istediğimiz tuzak.
Evet, sıradaki tuzağımız Sicilya Dragon savunmasından bir tuzak. Beyazlar E dört oynuyor, siyahlar C beş. Bu arada siyahların tuzağa düştüğü ya da biraz e, kaşındığı diyelim bir tuzak. At F üç, D altı, D dört, açık Sicilya, C çarpı D dört, at çarpı D dört, at F altı, at C üç ve burada G altı hamlesiyle birlikte siyahlar Dragon savunmasını tercih etmiş oldu. Birçok farklı seçenek var ama yapı itibariyle ve adından anlaşılabileceği itibariyle Dragon çok keskin ve karşılıklı şansların bulunduğu bir açılış. Ee, yine çok tercih edilebilecek, oynanabilecek, gayet rahatlıkla oynanabilecek bir açılış. Şimdi G altı hamlesinden sonra beyazlar fil E üç oynayarak kendisi de vezir D iki uzun rok diye devam edilen daha keskin bir pozisyona girmek istiyor. Fil E üç hamlesinden sonra şimdi burada siyahlar at G dört oynuyor ve E üçteki fili tehdit ediyor. Çünkü bu fil özellikle Dragon savunmasında beyazlar için çok önemli bir fil. Çünkü e, özellikle siyahlar kısa rok attıktan sonra beyazlar vezir D iki fil H altı oynayarak sonrasında tabi G yedide olabilecek fili değişmeye ve sonrasında H dört H beş oynayarak buradan mat yapmaya çalışacak. Siyahlar da tabi buradan saldırmaya çalışacak çünkü biz uzun rok atmak istiyoruz. Şahımız burada olacağı için burayı buradan saldırmak isteyecek. Dolayısıyla bu fil beyazlar için önemli bir fil ve beyazlar henüz F üç oynamadan, çünkü bir sonraki hamle yapısal olarak bu hamleyi de oynamak istiyoruz. Vezir D iki, F üç uzun rok ve at G dördü engellemek istiyor. Dolayısıyla F üç oynamadan siyahlar at G dört oynuyor. Normalde bu arada at G dört yerine fil G yedi daha güzel ve doğru hamle. Onu da belirtmiş olalım. Burada at G dört oynuyor. Ve şimdi burada tabii ki bu hamle direkt kayıp ve tuzağa düşmüş oluyor ve beyazların fil B beş şah gibi bir hamlesi var. Şah tehdit altında, dolayısıyla filimizi yiyemez. Şimdi e, şahı korumak amacıyla örneğin at D yedi gibi bir hamle yaparsa gördüğünüz gibi filin at ile bağlantısı kesilmiş oldu ve beyaz vezir rahatlıkla korunaksız vaziyete geçmiş olan bu atı yiyip taş önde kalır. Dolayısıyla bu kazanç bir pozisyon ve bu sebepten dolayı siyahlar burada fil D yedi oynuyor ve diyor ki ben hem şahımı korudum hem de fil hala ata baktığı için onu koruyor gibi. Ancak kesinlikle durum öyle değil.
Ve bu pozisyonda her ne kadar bu fil bu atı koruyormuş gibi gözükse de bu fil aslında B beşteki filden dolayı açmaz altında olduğu için beyazlar yine aynı şekilde çok güzel bir hamle olan vezir G dört hamlesiyle devam ediyor. Ve bu fil, D'deki fil tabii ki bizim vezirimizi yemez çünkü şahı tehdit altında kalmış olurdu. Dolayısıyla vezir G dörtten sonra beyazlar tekrardan taş öne geçmiş oluyor ve kazanç pozisyona geçmiş oluyor. Bu da aklınızda yine dragon savunması, eğer rakibiniz oynuyorsa aklınızda bulundurmanız gereken tuzaklardan, en azından rakip at G dört ile devam ederse nasıl kazanacağınızı bilmeniz gerekiyor. Yine tuzaklardan bir tanesi. Evet, yeni bir tuzak. Beyazlar D dört ile başlıyor aynı şekilde. D beş, C dört, vezir gambiti. Siyahlar şimdi bu pozisyonda kabul edilmeyen vezir gambitine girerek, daha doğrusu E altı oynayarak kabul edilmeyen vezir gambitine girmiş oluyor ve D beşteki piyonunu güzel bir şekilde E altıdaki piyon tarafından alıyor ve sen beni yersen ben de seni güzel bir şekilde yiyeceğim ve merkezde herhangi bir sorunum kalmadan taş gelişmeye devam edeceğim diyor. Tamam. Beyazlar at C üç ile devam ediyor. At F altı. Şimdi taş gelişimine devam ederek beyazlar fil G beş oynuyor ve siyah atı açmaza alıyor. Çünkü siyah at herhangi bir yere kıpırdarsa arkadaki vezir boşta kalmış olacak ve beyaz fil çok güzel bir şekilde veziri yiyecek. Şimdi bu pozisyonda normalde tabii ki de birçok farklı hamle var. Örneğin fil E yedi gibi, fil B dört belki oynanabilecek hamlelerden bir tanesi. Burada siyah beyazları tuzağına, beyazları tuzağına çekmek için at B D yedi hamlesiyle devam ediyor. At B D yedi. Ben küçükken bu tuzağa beyazlarla düşmedim ama etrafımda düşen birkaç tane arkadaşımı hatırlıyorum. Dolayısıyla bu tuzağı bilmemizde ve siyahların bu tuzağına düşmememizde tabii ki de fayda var. Şimdi at B D yedi hamlesinden sonra beyazlar şu şekilde düşünebilir. At B D hamlesinden sonra siyah vezirin D beş piyonu artık bakmadığını görüyoruz ve beyaz diyor ki at da açmaz da herhangi bir yere kıpırdayamaz. O zaman ben bu piyonu yerim. Siyah da beni piyonla geri yemek zorunda ve şimdi az önce belirttiğim gibi at açmazlı olduğu için ben bu piyonu yine yerim. Çünkü at yerse arkada vezir boşta ve ben piyon kazandım diyebilir. Ama aslında at çarpı D beş çok büyük bir hata. Sonrasında siyahlar bu atı yiyor ve vezirini feda ediyor.
Ama tabii ki de bir düşüncesi var, bir fikri var. Bir bakın isterseniz. Fil D sekizden sonra ne oynuyor? Evet, fil B dört, şah, ara hamle. Fil B dört şahtan sonra beyaz şahın da aynı zamanda ne kadar zayıf olduğunu görüyoruz. Ve beyazların bu şahtan kurtulması için tek bir seçeneği var. O da vezir D iki oynayarak kendi vezirini de vermek zorunda olması. Ona da fil çarpı D iki, tekrardan şah, şah çarpı D ikiye artık şimdi güzel bir şekilde son olarak bu fili geri yiyoruz ve bakıldığı zaman siyahlar bir taş önde kalmış oluyor. İki hafif taşa üç hafif taş ve ikişer kale. Evet, dolayısıyla rakip at B D'yi de oynadıktan sonra C çarpı D beş, at çarpı D beş ile rakibin bu e, yaratmak istediği tuzağa düşmememiz lazım. Ya da tam tersi, eğer siyahla oynayan bir oyuncuysak o maçı at B D'yi de oynayarak rakibi belki bu şekilde tuzağa düşecek mi acaba diye yoklayabiliriz. Bu da göstermek istediğimiz <clears throat> ya da bilinmesini gerektiğini düşündüğümüz tuzaklardan bir diğeri. Evet, son olarak benim küçükken satranca yeni başladığımda öğrendiğim ilk tuzaklardan birini göstereceğim. Muhtemelen bunu eğer açılış tuzağıyla alakalı başka video izlediyseniz görmüş olabilirsiniz. Legal matı ya da Blackburne tuzağı diye adlandırılan bir tuzak. Beyazlar E dört oynayarak başlıyor. Siyahlar E beş oynuyor. At F üç, at C altı, fil C dört, İtalyan açılışı ve burada siyahlar çok fazla tercih edilmeyen pasif bir hamle oynuyor. D altı hamlesi. D altıdan sonra beyazlar at C üç ile taş gelişimine devam ediyor ve siyahlar burada fil G dört oynuyor. Tabii ki tuzak açılışlarında rakibin tuzağa düşmesi için spesifik olarak belirttiğimiz hamleleri yapması gerekiyor. Aksi takdirde tuzağımıza düşmemiş olacak tabii ki. Dolayısıyla bu pozisyonda fil G dört oynamazsa biz normal bir şekilde satrancımızı oynamaya devam edeceğiz tabii ki. Şimdi fil G dört hamlesinden sonra beyazlar hemen bu filin konumunu sorgulamak amacıyla H üç oynuyor. Benim atımı yemek istiyor musun yoksa geriye mi kaçmak istiyorsun? Atımı yiyeceksen ben açılışta hemen fil çifti avantajını almış olurum. Kaçacaksan duruma göre ben de ona göre düşüneceğim diyor. H üç hamlesinden sonra siyahlar fil H beş oynayarak açmazı devam ettirmek istiyor. At herhangi bir yere açarsa senin vezirini yerim diyor. Ancak Az önce bahsettiğimiz Blackburne tuzağına ya da legal matı tuzağına düşmüş oluyor fil H beş hamlesiyle beraber. Beyazlar bu pozisyonda her ne kadar siyahların burada bir açmaz yarattığını ve bu açmazı devam ettirdiği düşünülse de aslında kesinlikle burada göreceli bir açmaz var ve beyazlar burada at E beş hamlesiyle devam ediyor ve vezirini bedava veriyor. At çarpı E beş hamlesinden sonra ilk başta rakibin bu atı geri aldığı konuma bakabiliriz. Sonrasında en kritiğine bakacağız. At çarpı E beş alarak aynı zamanda bizim filimizi saldırırsa vezir çarpı H beş alıyoruz tabii ki ve at çarpı C dört aldıktan sonra tabii ilk bakışta taş geride olduğumuzu düşünebilirsiniz. üç tane hafif taşa iki tane hafif taş var ama beyazların bu taşı çok güzel bir çatal hamlesiyle geri aldığını ve sonrasında piyon önde kaldığını görüyoruz. Tabii ki legal matına tuzağına düşmektense siyahların en azından piyon geri olarak hala oyunu devam ettirmesi daha iyi bir seçenek olurdu. Ama biz legal tuzağına düştüğü pozisyona bakalım. At çarpı E beşten sonra fil çarpı D bir oynuyor. Bu tabii ki çok kötü bir hamle. Ve şimdi burada fil çarpı F yedi, şah atın desteğiyle, dolayısıyla tek hamlesi E yedi karesine kaçmak ve son olarak at D beş ile çok güzel bir şekilde siyah şahı merkezde mat ediyor beyazlar. Buna da legal matı ya da Blackburne tuzağı deniliyor. Evet, son tuzağımız da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugün beş farklı tuzaktan bahsettim. Umarım e, bilgilendirici olmuştur. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bu ve buna benzer başka video önerilerinizi aşağıda yorumlar kısmında bize belirtebilirsiniz. Yorumları tek tek inceliyoruz ve değerlendiriyoruz. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.